Şimdi canlı yayına geçtik ha. Konuşmam halde.
Ne konuşsun senin?
Ne bileyim bir selam melem bir şeyler yolla ya.
Sen bir derenin oğlusun. Senin gibi dünyada bir tane.
Ha. Ha sağ ol ha.
Allah razı olsun. Ne Deli Ömer'in oğlusun ne de
Allah. Best.
Olmadı işte hadi ver tövbe.
Hacı Ömer diyeceğim. Ya Hacı Ömer ya benim
Şey,
sen bir tanesin.
arkadaşım.
Siz de, siz de yeniden
Benim
Sen bir tanesin.
alıyor. Olmadı.
arkadaşıma şey yapma ya.
Orası.
Hacı Ömer benim dostum ya.
Sen bir tanesin.
Hacı Ömer, Hacı Ömer. Hacı Ömer, Hacı Ömer.
sen söyle sen bir şeyler söyle ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dil, dillerini yuttu hep hep.
Yani hoş geldin. Nasılsın, iyi misin yavrum?
Hoş bulduk. Sağ ol. İyiyim. Allah razı olsun.
Nereden geldin?
İstanbul'dan geldik de. He.
İstanbul'daydın sen mi yavrum? Ne zamandan gittiniz? Çoktandan mı oradasınız?
Epeyden oluyor.
Epeyden oradasınız.
Kovdular bizi köyden kovdular.
Ha ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Gazeteci, gazeteci.
Gazeteci vermiş dede, gazeteci.
Gazeteci, gazeteci.
Gazeteci, gazeteci.
Gazeteci.
He, bu şey, mahallenin şeyi bu biliyor musun?
Bahsettim de.
Hı hı.
Ağası.
İstanbul'u gördüğünde Ömer
He.
Görüşürüz orada ölmezse.
Hı hı. Hadi gelin hadi. Şöyle önden çıkayım da ben sizi çekeyim bak.
Vay sağ ol dayı oğlum.
Faruk abi bunu ben sana hemen vereyim şimdi ya. Faruk'un oraya aktarırım ya.
Çok güzel. Çok güzel abi, çok güzel.
Nerede bunlar şeyde duruyor.
Ömer Ağa'nın fişlerine baksana.
Allah senden razı olsun. Bak, bütün ehbapları çektin,
Ha.
Köylerini çektin.
köylülerimizi çektin, efendime söyleyeyim, ne güzel dua ettiler sana.
Vay diyorlar.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Amin.
Anladın mı?
Teşekkürler sana.
Teşekkür ederim, işte böyle olmalı.
Az beri gel hadi güzel. Sağ ol, Allah razı olsun. Şey aktarma yapacağız ha.
Eskiden Ermenilere, Yahudilere hizmet verirler. Orada adam Ermeni.
Canlı çek. Heh. Gördün mü? Oynatma fazla. Yavaş yavaş eline kameranı oynatma.
Tamam.
Ha.
Tamam tamam biliyorum.
Az geriden çek ha. Osman da iyi bakırken çek bizi. Televizyona çıkıyor.
Ne?
Merhaba, sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Bu Hasan Hüsnü'nün oğlu mu? Hı hı. Hasan Ağa'nın oğlu. Siz şeyde kuracak demişsiniz. Onda kuramamışsınız. Sonra da işte dedim ki bizim orada boş dedi. Geldik Allah. İşte epey oldu paramızı şeyimizi yavaş yavaş. Bize artışı yok, arada yok, Allah yok. Eşi.